Evet sevgili Bora Gencer, nasılsınız?
Şükürler olsun, iyiyim. Siz nasılsınız? Yani şimdi iyiyim diyorum ama bu ağız alışkanlığı, ben hayatın her evresinde iyiyim demeyi alıştırdım kendime ama şimdi ne kadar iyiyim desem de dünyanın şu anda içinde bulunduğu durumdan dolayı aslında tabii çok iyi de değilim.
Teşekkürler.
Gerek başta tabii ki şehitlerimiz olmak üzere hemen akabinde koronavirüsünün dünyadaki bu yarattığı infial. E, mutsuzuz yani. İki gün rahat nefes alıyoruz, üçüncü günde yine boğazımıza takılıyor. Yani e, bir taraftan da deprem riskimiz de var biliyorsunuz. Böyle ben de e, felaket tellalı gibi konuşuyorum ama yani e, dikkatli olmalıyız, uyanık olmalıyız, dikkat etmeliyiz her an, her dakika başımıza bir şey gelebilir durumda yaşıyoruz. Şimdi bu durumda ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyiz. Şükrediyoruz halimize şu an için tabii ki.
Her, her şeye rağmen tabii ki.
İşte çalışmalarımız var. Ben iki Haziran'da Mehmetçik Vakfı yararına e, Haliç Kongre Merkezi'nde çok büyük bir gece düzenliyorum. Geçen sene yaptığımızın, evet, evet yaptığımızın e, aynısını ikincisini yapıyoruz.
Geçen sene de yine biz, evet,
Hatta yüzde doksanları yakalarız. Herkesin yüzü güler. İşsizlerimiz işi bulur. Evine ekmek götürme, götüremeyenler götürür inşallah. Yani ben herkesin mutlu olmasını istiyorum çünkü ülkemde kendim mutluyken başkası mutsuzken çok da rahat edemiyorum bir taraftan gerçekten.
çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Gönülden bunun rahatsızlığını hissediyorum. Allah inşallah hepimize güzel günler yaşatır, sağlık içinde, barış içinde. Komşunun eskisi gibi komşuya bir şeye ihtiyacın var mı diyeceği günler gelir. Kadınlarımıza iyi bakarak, onları severek, şiddet uygulamadan çocuklarımıza ve e, gençlerimize, genç çocuklarımıza, hayvanlara, sokak hayvanlarına en güzel şekilde davranarak daha ileri, atamızın söylediği gibi ileri e, refah seviyelerine ülkemizi inşallah oluştur, götürürüz diyorum.
Çok.